Bir enstrümanı yapmak için yalnızca fotoğrafını veya çizimini kara kalemle de olsa görmem yeterli. Bunlar hep minyatürlerde, kaya resimlerinde, çizilmiş resimlerde kalmış, sonra kaybolmuş. Bunları tekrar canlandırdık. 1984 senesinde Cerrahpaşa'da iş aldık, çatı işi. Orada da Cerrahpaşa Etnomüzikoloji Merkezi var. Oranın başkanı Doktor Rahmi Oruç Güvenç. İşten sonra gelin hem çay içersiniz hem de Kazakistan'dan bir grup geliyor dedi. 5 kişilik bir grup geldi, Sazgen grubu. Çaldılar, söylediler. Oruç Hoca dedi ki bu sazları dedi ne bilen var dedi, ne yapan var dedi. Ben de şöyle baktım, ne olacak dedim bunları yapmaya. Sesleri dedim çok güzel. Ondan sonra arkadaşlar o sazları oraya hediye ettiler. Çatı işini bıraktım, oraya geldim Oruç Hoca'nın yanına. O enstrümanlara bakarak başladı bu macera. Ailecek geldik burada Sultanahmet'te kendi yerimizi açtık. Müzik aletlerinin igil, ıklı, rebap, kemençe, kılkopuz, kılkıyak yerli olarak bunlar başladık. Mızraplı olarak da topşur var, komuz var, koçkarca, rubap, tar var, dombra var, komuz var. Bunlarla başladık. Vurmalı olarak da işte o en eskisi kam davulu, çeşitli o yörelere ait bendirler, davullar, vurmalı sazlar, bunları yaptık. Şu anda sırada çok saz var. 30 çeşit kadar daha var sırada. Bu Anadolu'da yaşayan halklar var. Hititler, Urartular, Asurlar. Onların sazları var. Onlar da 130 çeşit kadar. Onlara da başladık. Onları da yapacağız. Öyle bir proje var. Coğrafyaya göre bütün enstrümanların yapım şekilleri, kullanılan malzemeler hepsi değişiyor. Derisinden, ağacından teline kadar. İşte Tuva bölgesinde geyik derisi kaplamalarda. Tellerinde at kuyruğu kullanılıyor. Orta kısımlara indikçe sıcak kısımlara kullanılan malzeme dut ağacına dönüyor. Daha sert ağaç. Üstüne koyun derisi, deve derisi kullanılıyor. At derisi kullanılıyor. Son zamanlarda çevrilen Türk dizileri sayesinde çok tanıtıldı bu enstrümanlar. Daha önceleri pek o kadar şey yoktu. Biz kendimiz tanıtmak için çabalıyorduk, sergiler açıyorduk. Dünyanın her yerinde sazlarımız oldu, bu kaybolan sazlar, ölmüş sazlar. Bütün müzelerde var şimdi neredeyse. Türkiye'de de öyle. İşte üniversitelerde bölümler açıldı. Bundan sonra işte bu kalan sazları da yapmaya devam edeceğim. Çünkü daha çok var.